Bu bal neden pahalı? Arkadaşlar, bir ürünün fiyatı o ürünün ortaya çıkma sürecinde harcanan masraf ve verilen emekle ilgilidir. Bu ürün yılda bir sefer hasat edilen bir üründür. Arı kolonisinin bir yıllık emeği ve arıcının bir yıllık emeğinin karşılığıdır. Arıcı yılın belli zamanlarında kovanlarına bakar, arı kolonisinin güçlenmesini ve bal akım dönemine güçlü bir şekilde girmesini sağlar ve yaz döneminde arıların bol bol bal yapmasını sağlar. İşte bu bir yıllık süreç oldukça zahmetlidir. Yani dışarıdan gözüktüğü gibi değil. Bakın arkadaşlar, üzerime bakın. Ben daha henüz arılara bakım yapmaya başlamadan üzerim her tarafım ter oldu. İşlem bittikten sonra tişörtümün üzerinde bir gram kuru yer kalmayacak. Ve bu sadece bugüne has bir şey değil. Yılın birçok zamanında böyle çalışırız. Ve iki güne bir, üç güne bir arılarımıza, kovanlarımıza bakmamız gerekir ki bu ürünü alabilelim, hasat edebilelim. Hem arı çalışacak hem de arıcı çalışacak ki yılda bir sefer bal ortaya çıksın. Onun için bal pahalı. Hem şifa kaynağıdır, arılarımızın tabiatın değişik bitkilerinden, ağaçlarından elde etmiş oldukları poleni ve nektarı bala çevirirler kendi arı enzimlerini katarak şifa kaynağıdır. Bir kahvaltılık malzeme olarak değerlendirilemez. Böyle işte kaşık kaşık hastalıklara karşı şifa versin, vücuda direnç versin diye bir ilaç niyetine yenilmesi gerekir. Sıradan bir kahvaltılık malzemesi değil. Biz kahvaltıda tüketmeyi alışkanlık edinmişiz ama bu ürün çok değerli ve ortaya çıkma süreci de hem uzun hem de son derece zahmetli olduğu için bal pahalıdır. Yani bir arıcıya fiyat sorduğunuz zaman kaç para derse onu hiç iki bir etmeden kabul etmeniz gerekir. Çünkü bir yıllık emeğinin karşılığı asla ve asla para ile ölçülmez. İşte arkadaşlar, bu sebepten dolayı bal pahalıdır. Aslında çok da pahalı değil. Diğer ürünlerin fiyatlarına kıyasladığımız zaman çok da pahalı olmadığını görürsünüz. İşte bir peynirin kilosu, bir zeytinin kilosu artık nerelere gelmiş siz biliyorsunuz. Onlara kıyasla çok da pahalı olmayan bir ürün, aynı zamanda son derece şifalı bir ürün. İmkanı olanlar bu bala ulaşıp şifasından, sağlığından istifade etsinler. Emek veren bir arıcı olarak söylüyorum, bal asla ve asla pahalı değil.